Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Hande Erçel ve Kerem Bürsin hayranlarına yepyeni bir haberle geldim arkadaşlar. Anında Hande Erçel ve Kerem Bürsin ile ilgili tüm haberleri, kareleri, fotoları, videoları görmek istiyorsanız kanalımda kalmayı unutmayın. Sen Çal Kapım dizisinin setinde tanışıp aşk yaşamaya başlayan Hande Erçel ve Kerem Gülsin aşkı tam gaza devam ediyor. Son olarak geçtiğimiz aylarda Amerika'da eğitim almak istediğini söyleyen Erçel, sevgilisi Gülsin'in de eşlik edeceği öğrendi arkadaşlar. Haklarında Çıkan Aşk Habirleri'nin uzun süre reddeden Hande Erçel ve Kerem Güls'ün birlikte rol aldıkları Sen Çal Kapım dizisi sezon finali yaptıktan sonra Maldiviler'e tatile çıkmış ve sosyal medya paylaşımlarıyla iddiaları olarak Şimdilik benden bu kadar. Hoşçakalın.